Ebru Şallı'ya mı geçelim?
Ebru Şallı'ya geçelim. Ebru Şallı da biliyorsunuz 2 yıl önce oğlunun vefatıyla efendim 10 yaşındaki oğlunun vefatıyla sarsılmıştı. Kendi YouTube kanalında içini döktü. Oğlunun ölümü sonrası bir arkadaşının söylediği kan donduran sözleri ilk kez açıkladı. İzleyelim.
Aylar sonra ilk kez konuştu.
Yüreğimde
Hem ağladı hem içini döktü. Oğlunu kaybeden Ebru Şallı
kadar aldım acılardan.
kimleri hedefe koydu? Oğlunun hastalık dönemini ilk kez anlatan Şallı'dan gündem yaratacak itiraflar.
Günlerce kabus gördüm. Çok kötü oldum. Artık o da hani ölür. Yani olması gereken bu
2020 yılında bir insanın yaşayabileceği en büyük acıyı yaşadı Ebru Şallı. Küçük oğlu Pars'ı toprağa verdi. O günden sonra hakkında çok şey yazıldı çizildi. Bugüne kadar hep sustu, sonunda patladı ve içini döktü.
olacak. Bir dönüm noktam da tabii ki Ponçiğimle yaşadığım durum. Yani o konuyla ilgili esasında hem konuşmak istiyorum hem konuşmak istemiyorum. Gerçekten fütursuzca, korkmadan, hem de çocukları olan insanlar nasıl korkmadan kötü yorum yapıp kötü cümleler sarf edebiliyorlar bu dokunulmaz konuyla ilgili. Buna anlam veremiyorum. Yani gerçekten anlamıyorum. Hani benim yaşadığım acıyı nasıl anlayabilirler? Hani bunu anlama şansı var mı bir insanın? Ancak yaşaması gerekir. Empati yapabilir mi? Bence yapamaz. Yani yapamaz. Nasıl yapsın ki? Empati, bazı arkadaşlarım bana dedi ki empati yapmayı denedim ve günlerce kabus gördüm. Çok kötü oldum. Sen orada nasıl durabiliyorsun? Nasıl gülebiliyorsun?
Hastane süreçlerinde içtenlikle anlattı. Yüzü gülse de içinin kan ağladığı belliydi. Zaten bir süre sonra da gözyaşlarını tutamadı.
2,5 yıla yakın ben hastanede yaşadım. Dolayısıyla bunu elimden geldiği kadar hiç kimseye, hiçbir şeye, ne aileme, ne eşime, ne oğluma, Bero'ya, kimseye elimden, ne de Pars'a hastanede yansıtmamaya çalıştım. Orayı bir eğlence alanına çevirdim. Yani her şeyi bir eğlence alanına. Biz ilik nakline giderken hani ilik hediyesi, ilik eğlencesi diye bir oyun çıkardım. İnanılmaz bir şeydi. Yani gerçekten ilik hediyesi, bütün aile ilik hediyesi aldı. Sanki diş buğdayı gibi bir şey düşünsenize.
Oğlumla konuşuyorum.
Buradan herkese sesleniyorum. Bu konuyu fazla irdelemeyin. Biraz yukarıdan korkun, Allah'tan korkun biraz. Biraz vicdanınız olsun. Bir lokma, bir lokma diyorum bak. Konuştuğunuz, yazdığınız her şeye dikkat edin. Çünkü Ponçik beni koruyor zaten. Ben onunla sürekli iletişimdeyim. Sürekli. Yani bir takım şeyler yaşıyorum zaten. Bu özel bir şey olduğu için söylemek istemiyorum. Bu konuyu burada kapatalım. Bu konuyla ilgili de vicdanınızı elinize koyarak yorum yapacaksanız yorum yapın lütfen.
Evet, Ebru Şallı'nın bir tanıdığının kendisine evladını kaybettikten sonra söylediği kan dondurucu sözler diye tanımlıyor Ebru, sevgili Ebru o sözleri.
Ebru,
Ama tabii senin iyi olma şansın yok ki demiş ve Bakın bunu insanlar hani bir şey söylerken bir 3 kere düşünmek, 4 kere düşünmek, bu herhangi bir şey değil. Hani o abi senin şu tarafını beğenmedim, ha ben senin bu tarafını hiç sevmiyorum demek gibi değil. Evladını kaybetmiş bir anneye söylüyorsun.
Peki sana bir şey soracağım.
Ya süslen püslen gez toz, ne kadar da iyi gözüküyorsun. Ama tabii yap ya, senin iyi olma şansın yoktu. Bu çok ağır.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Tamam, çok ağır, sana bence ağır geldi, bana ağır gelmedi. Tam aksine evladını kaybetmiş annenin toparlama, yani onu unutma, onu silme, onu yok sayma filan öyle bir şey yok. O hayatı boyunca o acıyı taşıyacak.
Tabii. Bitti.
Bence oradaki cümle öyle söylenmiş ona.
Bitti. Bitti. Ama evet.
Tabii ki de yani hiçbir zaman Ebru Şallı eskisi gibi Ebru Şallı olamaz.
Olmaz.
Her gün ben onun her fotoğrafına baktığımda 2 yıldır bak oğlunun ölümünün üzerinden 2 yıl geçmiş.
Sadece tabii Gülşen
Dün Müge ile telefonda konuşuyoruz.
bitmez ki 22 yıl geçsin.
Bana telefonda diyor ki Nisan 2020. Hayır diyorum. Nisan 2021 diyorum. Çünkü o kadar dün gibi aklımızda ki yani ikimiz de ağladık.
Çok korkunçtu.
Yani biz de ağladık. Bir anneyi, bir babayı, bir kardeşi ben hiç düşünemiyorum.
Evet. Ebru ağladı. Bitmez.
O acı hayatı boyunca bitmez.
Yani bitmez. Evladını kaybetmiş sadece Ebru Şallı değil, bir anne babaya hayatta olabilecek en kötü şey evlat acısı, evladını kaybetmesi. Ama yine de ben bu lafı çok ağır buluyorum. Yani hani içinden bunu geçirirsin. Sen de öyle olduğunu biliyorsun ama bunun insanın suratına, üstelik daha 2 yıl geçmiş ya. Gerçi 22 yıl geçse ne olacak?
Ne olur?
Ama daha sanki daha taze.
Ya ben şöyle söylüyorum.
Ben öyle düşünebilirsin. Bak biz de öyle düşünüyoruz. Aradan kaç yıl geçerse geçsin Ebru yine ağlayacak, yine gözyaşı dökecek, gene şurası yanacak, gülerken gene içinden fırtınalar kopacak. Ama sen kalkıp da bunu niye söylüyorsun yani?
Evet, gerçekten Allah kimseyi evladıyla sınamasın.
Of. Evet.
Bu dünyadaki herhalde en büyük acılardan biridir yani evlat acısı yaşamak.
Sınavlardan geçeceğiz ama bu sınav,
O ölür, geride kalan anne baba da ölür.
o da ölür. Onlar da ölür.
Onlar böyle yaşarken ölmektir aslında onlarınki.
Tabii. Tabii.
Dediğimiz gibi bazı insanlar gerçekten çok acımasızlar. Sadece fotoğraf kareleri üzerinden yorum yapıyorlar. Onların acı ölçerleri maalesef o fotoğraf kareleri üzerinden ilerliyor nedense. Şurayı görmüyorlar onlar, buraya bakıyorlar. O gülüyor ama gerçekten gülüyor mu bilseniz içi kana alıyor kızın.
Tabii.
Ben Ebru benim liseden arkadaşım.
Evet.
Nişantaşı Kız Lisesi'nde beraberdik. O zaman Türkiye güzeli seçilmişti. Okulun en havalı, en güzel kızı. Gerçekten içeriye girdiği zaman böyle hani derler ya yıldız yıldız yani parlardı Ebru Şallı.
İlk seçildiği dönem de öyleydi.
Ebru'yu yıllardır tanıyorum.
Işıklı bir kız.
20-25 yıldır tanıyorum Ebru'yu. Ebru'nun fotoğraflarına baktığım zaman her ne kadar o dişleri göstermeye çalışsa da şurasının yandığını o kadar iyi biliyorum ki onu tanıyanlar anlayabilir ancak.
Gülşen zaten hala tedavide olduğunu söylüyor. O tedavide belki bir ömür boyu sürecek. O kadar kolay değil. Yıllar önce yine evladını kaybetmiş Bir ünlü bir isimle de konuşurken o da zaman zaman gülüyordu, güzel şeyler paylaşıyordu ve aynı eleştiriler ona da yöneldiği sırada bir sohbet anında şunu konuştuk. Müge o kadar ağır ilaçlar veriyor ki doktor dedi. Ben günde 7 tane hap yutuyorum acıyı unutmak adına. Gülüyor muyum? Üstüme pembe mi giyiyorum siyah yerine?
Umurumda bile değil.
Tatile mi gidiyorum? Yemek mi yiyorum? Bir bardak su mu içiyorum? Hiç farkında değilim diyordu. Bir de bu açıdan bakarsanız, evet, bazen evlatlarını,
Diyorum ya, o yaşamak mı? Hani evet yaşamak zorunda, ayakta durmak zorunda. Evladı var sonuçta bir tane daha çocuğun, kızın.
evet, bazen televizyonlarda evlatlarını kaybetmiş insanların hikayelerini dinlerken şöyle şeyler söylendiğini duyuyoruz. Ya kadına bak, adama bak gülüyor. Hayır, güldüğünden değil, çok ağır ilaçlar veriliyor onlara.
Evet.
O acıyla baş edebilmeleri için. Bizim burada canımız yanıyor Ebru'dan bahsederken. Siz gidin bir de Ebru'ya sorun. El ayak çekilince o anne babalara sorun.
Yanıyor.
Allah yaşatmasın.
Allah kimseye yaşatmasın gerçekten.
Yaşatmasın.